Bu total durumu demin Kadri'nin özetlediği durumu tarif edecek akıl bir akıldan bahsedeceksek müteahhit aklı olabilir. Yani o da şöyle bir müteahhit aklı. Her türlü krizi e, fırsata çeviren bir akıl. Ve aslında daha 15 Temmuz gecesi bu bir Allah'ın lütfu diye e, meseleyi ciddi bir devlet krizi olarak tarif edebileceğimiz bir darbe girişimini bir Allah'ın lütfu biçiminde tarif ettikten sonraki ilerleyen bütün şeyler krizde eğer bu bir kriz diye tarif edeceksek ki öyle sonuçları itibarıyla ve gittiği yön itibarıyla da demin kalbimin özetlediği gibi Başbakan zaten bugün kriz merkezi her yerde kurun dedi dolayısıyla o da bu kriz olduğunu söylüyor yani. yani, yani ama bu kriz bu krizi fırsata dönüştürme e, merkezleri olarak işleyecek gibi görünüyor. Şu nedenle, e, şöyle bir şey düşünün. Yani işte daha önce e, benzerlerini başka yerlerde de gördük. İşte ne bileyim e, İtalya'da temiz eller yani devletler zaman zaman kendi içlerinden, kendi ürettikleri e, hukuk dışı ya da hukuk dışı hamleleri yönetme yönetmek üzere ürettikleri yapıları zaman zaman tasfiye ederler. Bunlar bir akıl içerisinde bazen çok kanlı, bazen işte tereyağından kıl çeker gibi filan ama yapılır. Bunun başka örnekleri de var. Bu, bu, sefer olup bitene bakalım. Yani 15 Temmuz çok eski bir tarihte değil. Yani bir darbe girişimi işte e, yine iddia edildiği gibi ve e, gözümüzle gördüğümüz gibi e, onlarca insanın ölümüne neden olan oldukça kanlı bir darbe girişiminin daha iki ayı bitmemişken işte futbolcuların mal varlıklarına filan el koyan bir yere varıp ama işte bunun aslında A takımı olan hani bir darbe girişiminden bahsediyorsak bir cuntadan bahsediyoruz. Bunların ilk 10 günden sonra konuşulmayı bırakılıp şu anda medya üzerinden e, kümede yakın çevrenin ve medyanın yürüttüğü algı operasyonunda darbe ne kadar yer tutuyor ama işte buna karşılık eşitli terör örgütlerine şimdi iyice yayıldı. E, i̇şte FETÖ, e, işte Kürtler, e, Aydınlar, e, kamu görevlileri, öğretmenler, yani diye yayılan alanda konuşulan yüzdelere baktığımızda hala bu ülkenin daha iki ay önce yaşanmış, iki ay bile olmadı, yaşanmış ağır krizinin ana aktörleri konusunda ne biliyoruz ve ne konuşuyoruz?